İhmalkarlık işte. Çok cuara içtim. Hiç fırçalamadım dişleri. Şimdi kimseyi ısıramıyorum. Eve kan götüremiyorum. Ne yap- Eve geldiğimde çocuklar soruyor. Baba bugün bize hangi kanı getirdin? Sıfır negatif mi? A pozitif mi diyor. Cevap veremiyor. Ağlıyor. Ha, hanım da terk etti gitti. Yo, o kan içmezdi. Kan tutardı onu da. Vişne suyu içerdi. Ha, o da bıraktı gari. Ne yapsın? Kahveye de gidemez oldum. Herkes taşak geçiyor. Önüme çay bırakıp al tavşan kanı sen seversin diyorlar. <laughs> Damarda gördüm. Yumurta fırçalanan diş macunları var. Onlar da fayda etmeli. Rahmetli anamın takma dişlerini alıp takıyorum tasın içinden. Ne yapayım?